Allah'a kulluğu bırakmış, başka şeylere, nefsine kul olmuş, dünyaya kul olmuş, mevkiye, makama kul olmuş, insanlara kul olmuş, insanların övgüsüne ya da yermesine kulluk yapıyor. Rabbini değil, onları razı etmeye çalışıyor. Rabbinin sevgisini, rızasını değil, onların sevgisini, rızasını kazanmaya çalışıyor. Bununla beraber ahireti dünyaya tercih edememiş, dünyanın peşinden koşuyor. <clears throat> Meleki halleri şeytanın verdiği vesveseye tercih edememiş, şeytanın arkadaşlığını, dostluğunu, veliliğini kabul etmiş. Aynı zamanda Resulullah Efendimiz'i, Allah'ın Resullerini kendine örnek alamamış, tabi olmamış, nefsine tabi olmuştur. Kime tabi olursa olsun nefsine tabi olmuştur. Rabbinin ayetlerini dinlemek yerine başka sözleri tercih etmiştir. İnsanlıktan çıkmıştır. Ama kendine mümin diyebilir, Müslüman diyebilir, ben iman etmişim diyebilir. İmanla hiçbir alakası yok, İmanın kokusunu almamıştır. Hatta bu ibadet de yapabilir. Ne kadar ibadet ederse etsin, onun ibadeti Allah'a değildir. Biri en çok neyi seviyorsa, en çok neyi istiyorsa, onun mabudi odur, maşuku odur. Dolayısıyla hayatını da onu kazanmak için yaşar. Onun için bütün putlardan kurtulmak lazım. Putlar temizlenmeden kul la ilahe demiş olmaz. Ne zaman hiçbir ilahi kabul etmiyorum, la ilahe dediyse, ondan sonra illallah diyebilir. Benim ilahım bir tek Allah'tır diyebilir. Bu tevhid. Bu başlangıç. İlk adımı attı. Ama kendimizi o kadar kirletmişiz ki, gönlümüzü o kadar doldurmuşuz ki putlarla, bir türlü la ilahe demiyoruz ama illallah da diyoruz. Diğer putlarla beraber söylemiş oluyoruz. Hepsini Allah'a şirk koşmuş oluyoruz. Bundan kurtulmak için, şirkten kurtulmak için La ilahe diyoruz. Hiç kimsenin, ne nefsimizin, ne dünyanın, ne insanların, ne şeytanın <clears throat> ilahlığını kabul etmiyoruz. Bize hükmetmesini kabul etmiyoruz. Onların peşinden gitmeyi kabul etmiyoruz. Onların rızasını kazanmayı kabul etmiyoruz. Eğer Allah'tan başka ilah yoktur, İlah bir tek Allah'tır dediysek, mabudum odur, maşukum odur, sevdiğim odur, ilahım odur, secde ettiğim odur, sevdiğim odur, rızasını istediğim odur, yakınlığını, dostluğunu istediğim odur demiş oluyoruz. Onun için yolun başı da la ilahe illallah'tır, sonu da la ilahe illallah'tır. Yolu yürürken la ilahe illallah deyip yürüyoruz. Ne zaman gerçek manada söyledik, hiçbir put kalmaz, ilah kalmaz yani. Niye kalmıyor? Biz kalmadık da ondan. Kendimizden, nefsimizden, dünyadan, her şeyden vazgeçtik ondan. Allah'ın güzelliği tecelli etti. İlah bir tek Allah'tır. Hem kendi nefsimizde buna şahit oluyoruz, kendimizde, gönlümüzde buna şahit oluyor, şehadet ediyoruz. Hem afakta. Gözümüzün gördüğü her yerde ona şahit oluyor, ona şehadet ediyoruz. Bir kul bu şekilde şahit olup şehadet edince ne olur? Sadece aşktan sema eder.